Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Mert Ramazan Demir'e ikizi kadar benzeyen kişi gündem oldu. Sosyal medyada yayılan fotoğraftaki kişi Mert Ramazan Demir'e o kadar benziyor ki gören Demir'in gün yüzünden çıkmayan bir fotoğrafı zannetti arkadaşlar. Görünüşe bakılırsa Afra Saraçoğlu Demir'e olmasa bile ikizine kesin aşık olacak yorumlarında bazıları bulundu arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de nasıl buluyorsunuz? Benziyorum arkadaşlar sizde. Yorumlarda buluşalım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.